Geç gittiğimde merak ediyor, neredesin diyor, ne yapıyorsun diyor. Aynen öyle, bu bir sır. Ben red mektubu olup olmadığını bilmediğim bir şekilde kargocuyu kovaladım.
Hiçbir ailenin böyle olmadığını düşünüyorum açıkçası.
Evet.
Kendisi dil eğitimi için aslında İngiltere'yi tercih etti ve kargocuyu nasıl kovaladı?
Çok büyük bir şansla Lemon Akademi'yi buldum ve şu an buradayım.
Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not
Peki, em, Lemon Akademi'yi bulduk, İngiltere'ye karar verdik. İngiltere'de bir dil eğitimi dedik. Süreç nasıl ilerledi desem?
Süreç nasıl ilerledi? Aslında benim için çok zorlu ve yavaştı. Çünkü o süreci beklemek, belgelerin toplanması, her şey aslında çok kolay. Çünkü yanınızda size yardım eden bir kurum var bu konuda. Çok da şanslı oluyorsunuz. Ama pasaportun geldiği gün mesaj geldi ve ben red mektubu olup olmadığını bilmediğim bir şekilde kargocuyu kovaladım. Yanına gittim, arabayı durdurduk ve onunla birlikte aslında bu sürecin nasıl olduğunu öğrendik. Komik bir durumdu benim için aslında.
Şimdi ben bu durumun detaylarını merak <laughs> ediyorum. Kargocuyu nasıl kovaladık?
Mesaj geldikten sonra bekleyemedim evde. Adamı aradım. Dedim ki ben neredesiniz ve şu an gelmek istiyorum. O bana konumunu söyledi ve bir yarım saat bir kovalamaca devam etti. Ardından ben bakamıyorum siz yapın dedim ve devam etti bu şekilde. Yani kargocuyu o gün kovaladığım doğrudur. <laughs> Sonucu öğrenmek için.
En azından pozitif bir sonuç için koşturmuş olduk.
Aynen öyle, aynen öyle.
Pekala, kargocuyu da kovaladık, vizemizi de aldık.
Aynen öyle.
Süreç başladı.
Biliyorsunuz YouTube'a her gün video hazırlıyoruz ve videolarımızın konularını sizin yorumlara sorduğunuz sorulardan belirliyoruz. Bunun için merak ettiklerinizi aşağıya yorumlara yazabilirsiniz. Yurt dışına ışınlanmak için ise aşağıda bıraktığımız linke tıklayıp yurt dışına ışınlanabilirsiniz.
one hundred. Don't need a bank, no I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take